Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Müsteşarı Vedat Mirmahmutoğulları, Eğitim, Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı personeliyle kahvaltıda bir araya geldi. Kahvaltının ardından personele hitaben konuşan Mirmahmutoğulları, duygulu bir insan olduğunu, karşısındaki insanlarla sürekli duygu transferi içinde bulunduğunu ifade ederek, insanın bu duygu yoğunluğunu işine yüreğini koymakla yaşayabileceğini vurguladı. Başarıları karşısında insanları takdir etmenin büyük bir erdem olduğunu belirten Mirmahmutoğulları, takdir etmenin ne demek olduğunu bilmek ve bundan kaçınmamak gerektiğini ifade etti. Eğitim, Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı'nın, bakanlığın en önemli birimlerinden olduğunu ve bakanlık faaliyetlerinin kamuoyuna doğru aktarılmasında büyük rol oynadığını dile getiren Mirmahmutoğulları, kamu spotu çalışmalarının titizlikle sürdürülmesini istedi.
Bu bakanlığın vitrinisiniz. Bakanlığı dışarıda hak ettiği algılamayı sağlayacak olanlarsınız. O kamu spotlarının hakkını vermenizi istiyorum. Benim size bıraktığım en büyük miraslardan bir tanesi odur. Kamu spotunun bu bakanlığa kazanılmasıyla ilgili verdiğimiz mücadeleyi başkanınız iyi biliyor.
Eğitim, Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanı Recep Tezgel ise kamu spotu çalışmasının kendilerini de fazlasıyla heyecanlandırdığını ifade ederek bu çalışmalara şevkle devam edeceklerini dile getirdi. Recep Tezgel konuşmaların ardından Müsteşar Vedat Mirmahmutoğulları'na çerçeveli bir fotoğrafını hediye etti.
Toplum ve Türkiye'yi yönetenler tarım sektöründe çalışanları baş tacı ettiğinde bugün Türkiye önemli mesafe almış demek. Çünkü hiçbir sektör günde 3 kez insanların gıda ihtiyacını karşılayamaz. Vedat Mirmahmutoğulları.